Şey, beğenimi kaybettim de sen atabilir misin?
Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz roleplay videolarına gerçekten inanılmaz fazla emek veriyoruz. Bu videonun senaryosunu, fikrini düşünmesi olsun, çekmesi olsun, editlemesi olsun, yani montajlaması olsun, videonun küçük resmini yani fotoğrafını yapması olsun, YouTube'a eklemesi olsun, başlığını falan, açıklama falan her şeyini ayarlaması olsun. Gerçekten inanılmaz fazla zamanımızı alıyor arkadaşlar. beş altı saat en az bu R P'leri ayırıyoruz. Bakın gerçekten abartmıyorum. Çok fazla zamanımız gidiyor. Bu yüzden eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar seksen bin abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun, seksen bin abonede sizlere söz veriyorum. Hepiniz yüzümü göreceksiniz. Benim nasıl bir tipe sahip olduğumu göreceksiniz. Haberiniz olsun diyorum ve daha fazla lafı uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Of ya, son bir hamburgerim kaldı ya. Ben bu ormanda ne yapacağım? Bu hamburger bitince ne yapacağım ben ya? Of ya, sanırım açlıktan öleceğim. Son hamburgerim, hemen bir şeyler bulmam lazım ya. Bu ormanda tek başına yaşamak gerçekten çok zor. Neyse. Ah, bu sesler ne ya? Bu sesler ne? Aa, ne oluyor? Siz de kimsiniz ya? Siz de kimsiniz?
Biz kurtlarız. Hey avcı mısın sen? Bizi avlamaya mı geldin?
Hayır abi, abi ben avcı falan değilim abi ya. Abi tamam, kükremeye bırakın abi, ben avcı falan değilim abi. Ne olur beni yemeyin. Lütfen abi, beni yemeyin abi. Avcı değilim ben, veledim abi. Ne olur bana bir şey yapmayın ya.
Tamam tamam ya, bir an senin avcı olduğunu düşündük. De, eminsin değil mi? Bak avcı falan değilsin. Bir dakika, etrafında bir kolaçan etmem gerekiyor. Bakıyorum karıcığım, tamam bir şey yok, avcı değil gibi gözüküyor. Ee, ne yapıyorsun burada?
Yok abi.
Ne yapıyorsun? Burası sadece avcıların geldiği bir yer.
Abi şey ya, benim ailem, annem babam falan filan yok abi. Beni küçükken terk etmişler. Ben de böyle ormanda yemek falan filan bulurum diye böyle insanların artıklarını falan filan arıyorum abi. Bak bir tane hamburgerim kalmış abi. Ne olur hamburgerimi almayın abi. Ne olur öldürmeyin beni ya.
Yok yok, senin hamburgerin bizim umurumuzda değil. Biz iyi, senin hamburgerine bir şey yapmayız, merak etme ama e, demek ailen yok. Hmm.
Abi iyi kurtlar derken siz kurt kurt derken cidden kurt adam mısınız siz?
Evet ama ona birazdan geçeriz. Şimdi karımla özel bir şey konuşmam gerekiyor. Hey karıcığım karıcığım, biz de zaten bir çocuk aramıyor muyduk? Sence bunu bir evlatlık edinsek çok güzel olmaz mı?
O da kabul ederse olur tabii, neden olmasın?
Tamam tamam şş, ben soracağım. Ee, şey şey konuştuk tamam. Ee, madem senin ailen yok dedin değil mi? Evet ve çöpten de yemek arıyorsun değil mi?
Evet abi, evet.
Ee, biz de zaten bir çocuk arıyorduk kendimize ve seni e, istersen sen de evlatlık edinmek istiyoruz. Yani korkma, hani bir kurt adam tarafından, kurt kadın tarafından evlat edineceğinden korkma. Biz de yarı insanlar gibiyiz yani insanlara çok benziyoruz ve daha iyi özelliklerimiz var. O yüzden bence bizim çocuğumuz olmak istersin.
Abi aslında olabilir de yani kurtsunuz, kurt adamsınız falan ama bana iyi bakacaksınız değil mi? Beni yemeyeceksiniz.
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ki seni yemeyeceğiz ama e, sokakta kalmak da iyidir değil mi?
Tabii ki abi, tabii ki. Tamam, bana iyi bakacaksınız, neden olmasın ya?
Bir saniye, bu koku da ne? Avcı kokusu var, avcı kokusu var. Gelin benimle, gel gel gel. Arkaya gel.
Avcı kokusu mu? Abi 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 avcı arabası geliyor abi, ne yapacağız abi?
Şşş, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Biri duyamaz şu anda ama sessiz ol.
Tamam tamam tamam. Sesim sesim.
Bizi yakalamaması gerekiyor.
Lanet olsun ya. Bu kez de kaçırdım ya. beş yıldan beri bu lanet kurtları arıyorum ya. Yeter artık ya. Bir kere de yakalayacağım şunları. Siz görürsünüz. Sizi yakalayıp beş milyon dolara satacağım. Görürsünüz abi ya.
Aha abi gitti gitti, tamam abi kurtulduk, oley be kurtulduk.
Ya bu adam da bizi beş yıldır yakalamaya çalışıyor. Söylediğine göre biz çok değerliymişiz. Zaten değerliyiz, ona yalan söylemiyorum da. E, yurt dışına falan bizi satacakmış. Çok zengin olacakmış da hayal tabii bunlar. Bizi yakalaması imkansız. Dediğim gibi beş yıldan beri yakalamaya çalışıyor. Artık her şeyi ezberledik. Kokusundan bile geldiğini anlayabiliyorum. Korkma yani, bunun bizi yakalaması imkansız.
Vallahi abi siz çok yeteneklisiniz ya. Peki şimdi siz beni evlat edindiniz değil mi? Sizin böyle bir eviniz falan filan ya var mı, yoksa böyle dışarıda böyle sokakta böyle ağacın altında falan mı oturuyorsunuz?
Var var ya, neden olmasın? Zaten sokakta yaşıyorsun diye seni evimize aldık. Yoksa almazdık, böyle normal bir çocuk evimize almazdık tabii ki ama sokakta yaşadığın için senin de bir evin olsun istedik. Şimdi seni istersen evimize götürelim. Gel benimle gel.
Abi gerçekten abi götürün vallahi ya. Çok merak ettim abi. Hadi gidelim ya. Oley be, yeni ailemle yeni evim. Hadi bakalım, çok merak ediyorum yeni evimi.
Mağaramıza hoş geldin. Şey ismi neydi bu arada?
İsmim Emir abla ya. Hoş buldum bu arada. Mağaranız da çok güzelmiş. Böyle siz burada mı kalıyorsunuz her gün?
Evet evet burada kalıyoruz. Sen de artık bizimle burada kalacaksın.
Evet evet biz, burası bizim mağaramız. Gelsene bak, kocaman mağaramız var burada. İstediğin gibi bak, burası mutfak, burası oturma odası, burası da salon. Burada istediğin gibi dolaşabilirsin. Hatta koltuktan koltuğa bile zıplayabilirsin.
Ha abi anladım ya. Villa villa güzel, tamam abi beğendim ya. Çok güzelmiş mağaranız vallahi.
Eyvallah eyvallah.
Abi şimdi şey soracağım sana ya. Bu avcı vardı ya abi sizi biraz önce yakalamaya çalışan. Onun size derdi ne ya? Niye size yakalamak istiyor?
Oğlum az önce anlattım ya, adam bizi yakalamaya çalışıyor, yurt dışına satacakmış. Hayallerinde böyle zengin olmak falan varmış. Kurt yakalayıp satacakmış. Hayallere bak. Neyse bizi yakalayamaz, korkma ya. beş senedir yakalamaya çalışıyor. Malın teki o.
Abi siz özel bir ırk mısınız ya? Böyle kurt adamlar, ben çünkü sizi ilk defa görüyorum. Özel bir ırk mısınız? O yüzden çok para mı ediyorsunuz? O yüzden mi sizi yakalamaya çalışıyor?
Yani evet evet öyle.
Ha, abi anladım. Peki size bir yardım dokunabilir mi ya bu avcıya karşı, onu durdurmaya karşı falan filan?
Evet dokunur tabii ama şimdi zaten artık sen bizim çocuğumuzsun değil mi?
Evet abi çocuğunuzum ben sizin artık.
Senin de bir kurt adam yapmamız gerekiyor ama bunu söyleyince korkma. Basit bir şey, hatta bizim gibi kurt adamlar olacaksın. Gördüğün gibi bak her şeyimiz tam, yani eksiğimiz fazlamız yok gördüğün gibi. Normal insanlar gibi sadece artı kurt özelliklerimiz var. Örneğin işte çok güzel koku alabiliyoruz falan. Az önce mesela avcının kokusunu aldım. Avcının kokusu nasıl olabilir ki değil mi? Sen böyle düşünüyor olabilirsin ama kurtlar için avcının bile kokusu var. Bu şekilde güzel özelliklerin bile olacak.
Ha, anladım abi. Peki yani bu hemen şimdi yapabileceğimiz bir şey mi? Biraz da korktum ama zarar gelmez değil mi bana?
Yok yok hiçbir şey olmaz, merak etme. Bize de zaten atalarımız yaptı. Biz kurt adam olarak doğmadık herhalde. Bize de dedelerimiz, büyük büyük dedelerimiz yaptı bunu.
Ha doğru diyorsun abi. Tamam o zaman şimdi yapabilir miyiz peki bunu hemen?
Evet evet yapabiliriz. Şimdi anlatacaklarım seni korkutmasın sakın, dikkatli dinle.
Tamam abi dinliyorum abi, anlat.
Öncelikle seni suyun içine sokmamız lazım. Böyle suyun derinliklerine inmen lazım. Dediğim gibi bak korkma, beni dikkatli dinle. Suyun derinliklerine inmen lazım. Ondan sonra suyun derinliklerindeyken seni ısırmamız gerekiyor.
Nasıl yani abi, ben yüzme bilmiyorum ki abi, beni boğup ısıracaksınız.
Evet evet ama dediğim gibi bak korkma. Gerçekten korkmanı gerektiren hiçbir şey yok. Bunu bize de yaptılar, karıma da yaptılar. Yani bana da karı da, karıma da yaptılar. Hiçbir şey olmadı. Gördüğün gibi sapasağlam buradayız. Hatta normalden çok daha sağlamız gördüğünüz üzere. Dediğim gibi bak suyun altına gireceksin, ısıracağız. beş saniyelik olay. Hemen bitecek.
Huh tamam abi, cesaretimi topladım abi, hemen şimdi yapın. Şöyle ileriye doğru gideyim abi, yapın olur mu?
Aynen gel bak burada bak benim gördüğüm gibi bak beni izle, beni izle gel bak sana gösteriyorum. Şöyle en derine inmen lazım. Benim gibi böyle en derinde olacaksın.
Tamam abi, bir saniye bir saniye. Uf, abi dur, cesaretimi topluyorum. Derin bir nefes alıyorum abi. Giriyorum abi, hızlı yaptım abi.
Tamam tamam.
Abi yap hadi.
Isır ısır karıcığım, ısır ısır ısır.
Abi o o o o ısırmayın. Aa, ne oldu bana ya? Ne oldu bana?
Aa evet bak gördüğün gibi kurt oldun. Hatta oha bir dakika. Sen türümüzün çok değerli bir örneği olan altın kurt oldun. Altın kurt adam oldun.
Abi altın kurt adam ne ya? Bir saniye bir kayaya çıkalım abi. Kıyıya çıkalım. Islandım ben ya. Bu ne abi? Ne oldu bana? Of tipime bak abi ya. Ne oldu bana?
Gel gel bak anlatayım. Senin şu an hiç korkmana gerek yok. Hatta çok çok fazla sevinmen gerekiyor. Çünkü dediğim gibi altın kurt adamsın. Bu kurt adam olanların çok çok az bir yüzdesinde var. sıfır nokta sıfır beşlik bir oranı var. Ve e, gördüğün gibi bak bizim kuyruğumuz yok. Karımın da kuyruğu yok. Ama senin kuyruğun var. Gördün mü? Senin kulakların hatta daha güzel.
Ha anladım abi ya. Gerçekten çok iyiymiş abi. Altın kurt adam artık. O zaman size artık abi abla değil de baba ve anne diyebilirim değil mi?
Evet evet sen bayağı geç kaldın buna ama diyebilirsin.
Tamamdır ha baba, abi değil a- baba, tamam anladım. Peki bu avcı nerede yaşıyor baba, biliyor musun ya bunun nerede yaşadığını? Bunu hemen halletmek istiyorum ben. Gerçekten şu anda gaza geldim ya altın kurt adam olunca.
Evet evet biliyorum. Birazdan göstereceğim ama öncelikle yeme- yemek yememiz gerekiyor. Zaten seni bayağı yorduk şimdi kurt adam olman gerekiyorken bayağı yoruluyorsun böyle acıkman acıkıyorsun yani öyle söyleyeyim. Acıkman gerekmiyor da acıkıyorsun.
Hazırlayayım geleyim.
Aynen aynen karıcığım e, şimdi yemek hazırlasın. Hemen yemeğimizi yiyelim ondan sonra sana avcının evini falan da gösteririm merak etme.
Tamam baba tamam, vallahi çok heyecanlandım ha. Gerçekten kurt oldum da kurt gibi acıktım baba ya. Mecaz anlamda değil, gerçekten kurt gibi acıktım. Aa yemek de hazır galiba.
Aynen aynen bak yemeği de hazırlamış getirmiş. Hemen koy şöyle karıcığım yiyelim ya. Ha bu arada sen böyle yemek yemeyi de bilmiyorsun değil mi?
Oo. Baba çatal matal varsa yerim, neyi bilmeyeyim ya.
Yok yok bak şimdi bak nasıl yemek yiyoruz gör.
No
Böyle yatacaksın böyle yiyeceksin evladım.
Nasıl öyle hapur hapur mu yiyeceğiz baba ya? Çatal matal yok mu baba ya?
Evet evet insan o insan gibi düşünme bak oğlum mis gibi hapur hapur yiyorsun bunları hiç kaşığı falan belemene böyle pisletmene hiç gerek yok anladım. O yüzden direkt yatacaksın yiyeceksin hiç merak etme mis gibi.
İyi tamam baba, bunlar tavuk zaten. Bunlar insanlar diyor. Tamam ben böyle oturayım o zaman, afiyet olsun hepinize, hadi bakalım. Hop dem dem. Oo vallahi anne eline sağlık ya, çok güzelmiş. Nem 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 nem. Oh mis gibi ya, mis gibi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Oh vallahi şunu hemen ben bitiririm. Nem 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 nem. Oh anne vallahi eline sağlık ya, çok güzelmiş. Baba şimdi gösterebilir misin peki bu avcının evini? Nerede oturuyor bu, biliyorsun değil mi?
Evet evet gösterebilirim. Hop şöyle bir ben de bakayım hala yerinde mi belki kaçmıştır falan. <laughs> Neyse bakayım. Aa tamam ev hala orada. Sen şimdi normal gözlerinde göremezsin de şöyle sana şunu vereyim. Ee, ben bayağı büyüdüğüm için artık görebiliyorum.
Hani baba. Baba nerede göremiyorum ya. Dur bakayım, ver bakayım bana onu.
Al al bak hemen şu baktığım yerde.
Baba bakayım nerede baba? Hiç normal gözümle hiç göremiyorum ya. Bakayım şöyle, dürbün mü bu baba? Ha dürbün bu. Bakayım. Aha baba şurada bir ev görüyorum. Bu ağaç ev onun evi mi?
Aynen aynen onun evi. Bak normalde balkona falan çıkardı burada otururdu herhalde bilmiyorum. Bizi yakalayamadığı için belki üzülmüştür ya. Ha salak.
Ha baba anladım ya. İyi tamamdır baba. O zaman bunu o zaman yarın bir operasyon falan kursak nasıl olur baba buna karşı ya, olur mu?
Oğlum şimdi bence hiç birbirimizi zarara sokmaya gerek yok yani. Sen de şimdi yeni bir kursun biz de e, gerek duymuyoruz zaten. Sen ol- gelmeden önce de gerek duymuyorduk. Bence gerek yok yani ama ileride gerekirse seninle beraber sen de büyüyünce birazcık yaparız.
Tamam baba öyle olsun da yarın değil de hadi başka bir gün bir operasyon falan yapalım baba, olur mu ya? Onu ben öldürmek istiyorum ya.
Tamam oğlum tamam bak sana söz veriyorum bir gün yapacağız.
Tamamdır baba, tamamdır baba. Bu arada kurt olduğumdan falan mı ya? Benim çok uykum gelmeye başladı baba. Nerede uyuyacağız ya? Ben uyumak istiyorum.
Gel oğlum hani uyumak için bir yere Girmeye gerek yok. Hemen şimdi burada yolun ortasında uyuma tabii de biraz daha içeri girip uyuyabilirsin. Hani dışarıda belki kokunu falan alırlar. Avcı falan görür gelir. Bu yüzden burada görmesin diye hemen burada yatabilirsin. Hop, hatta ben yatacağım, uyuyacağım. Bay bay.
Oo tamam baba, iyi geceler ya. Ben de şöyle yanına uzanayım bari. Oo annem de yattı vallahi. Hepinize iyi geceler. Yeni ailem, yeni hayatım ya. Vallahi hadi bakalım. Ah, çok da uykum gelmiş. Çok hızlı uyuyorum. Bunlar zaten uyuyakaldı ya. Ha.
Oh oğlum sonunda geldik bak. Avlayacağımız at da burada. Bayağıdır at eti de yemiyorduk. Seninle beraber şimdi bu atı yakalayıp yiyeceğiz inşallah.
Oo baba vallahi at leziz gözüküyor ya. Oo çok güzel gözüküyor baba. Hemen yiyelim, hemen yakalayalım baba.
Tamam tamam dur yavaş yavaş şimdi. Öncelikle bak benim gibi eğilmen lazım bak. Önce sana gösteriyorum şöyle. Bak böyle eğilerek gitmen lazım, tamam mı? Bak örnek olarak gösteriyorum.
Tamamdır baba, eğileceğiz. Tamam, sakince yapacağız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Plan ne baba?
Tamamdır bak önce buradan eğilip gideceğiz. Ben böyle burada duracağım. Sen de bak karşıda çit var bir tane daha, görüyor musun? Sen o tarafa geçeceksin.
Tamamdır baba, sonra?
Karım da gidecek, karşı tarafı tutacak. Bak karşıda da bir tane açık var karım, görüyor musun? Aynı yaptığımız gibi. Geçeceksin karşı tarafa yavaş yavaş ilerle oraya. Sen de o kuşu tutacaksın. Biz de burayı tutacağız. Kaçamayacak hiçbir yer, tamam mı?
Tamam baba, anladım anladım. Annem o kapıyı tutacak, sonra ben gideceğim. Ben mi ben mi avlayacağım baba onu?
Evet oğlum sen avlayacaksın. Sen saldıracaksın. Bakalım yapabiliyor musun?
Tamam baba, hadi bir dakika ben şöyle hop. Tamamdır baba, annem yerini aldı. Annem kapıya geçti baba. Hadi geçelim hadi baba.
Tamamdır oğlum bak yavaş yavaş sakın ses çıkarma. Sakın çıt diye ses bile çıkarma. Tamam hemen hızlıca geç.
Tamamdır baba, çok sezdim. Tamam baba geçiyorum. Allah Allah Allah.
Hızlıca geç buradan.
Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. İyi baba, beni görmedi. Tamam baba, hazırım.
Tamamdır görmedi bak ben burayı tutuyorum. Karım karşı tutuyor. Annen yani karşı tutuyor. Sen de saldır bakayım oğlum.
Tamam şimdi mi baba, şimdi mi?
Evet evet şimdi saldır.
üç, iki, bir. Hadi bakalım. Allah yakaladım lan seni at adam. Gel lan buraya. Hayır baba, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Oğlum kaçıyor hadi hızlı ol hızlı.
La, la kaçtı baba, kaçtı baba, kaçtı. Kaçıyor baba ya.
Tamam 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 oğlum. Peşinden koşma peşinden koşma gel gel. Senden çok daha hızlı olsa onu yakalayamazsın.
Tamam baba tamam. Peki şimdi ne yapacağız baba ya?
Bak şimdi tamam ilk planımız tutmadı, o zaman ikinci plana geçiyorum. Şimdi insanlardan çaldığım benim böyle bir şey vardı. Bak sana göstereyim onu. Şöyle yanımda taşırım her zaman. İnsanlardan çaldığım böyle bir elektrik fırlatma cihazı var. Böyle elektrik fırlatıyorsun, anlamadım ben de ama tutuyorsun bunu. Karşıdakine sıktığında böyle çarpılıyor. Garip bir şey oluyor, anladın mı? Elektrik çarpıyorsun onu.
Ha baba tamam, ona pusu mu kuracağız yani baba? Tuzak mı kuracağız ona?
Evet yavaş yavaş gideceğiz, ben yaklaşacağım. Ee, tekrar sen yakalayacaksın. Ben yavaş yavaş yaklaşacağım. Bununla onu elektrikle çarpacağım. Ondan sonra sen yakalayacaksın bu sefer. Bu sefer kesin yakalayacağız onu.
Baba geçenkinde az önce ben yakalayamadım ama bu sefer sen yakala, ben elektrik silahını atayım baba, olur mu?
Tamam bak bu sefer de kabul ediyorum ama senin de yakalamayı öğrenmen lazım.
Ay bayılacağım galiba ya. Çok acıkmıştım ben. Ay ay bayıl. A, a.
Karım ne oluyor karım?
Baba ne oldu? Anneme ne oldu baba? Annem bayıldı ya.
Aa açlıktan bayıldı ya. Normaldir.
Baba anne normaldi baba.
Gel kucağıma alayım bari.
Anne uyan anne anne açlıktan bayıldı baba ya.
Tam tam sorun değil, kucağıma aldım. Tam bu bizimle gelebilir. Bak benim yakalamam zor olacak ama bunu kenara bir yere şu çalılıkların içine bırakırız. Merak etme annene bir şey olmaz yavrum. Bu acıkınca oluyor.
Tamam baba tamam, hemen o atı avlayalım, hemen o atı avlayalım, anneme yedirelim baba. Annemin uyanmasını istiyorum baba, hemen koy bir yere.
Tamam tamam gel bak şurada çalılar var, görüyor musun? O at bizi görmez. Hemen şuradaki çalılara koyayım, orası uzak zaten.
Aha baba at karşı çaldı baba.
Bu çalının içine bırakıyorum.
Baba at karşı çaldı baba.
Tamam tamam evet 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 gördüm onu. Tamam Anneni şimdi buraya bıraktım. Annem burada saklanıyor.
Tamamdır baba. Baba bana.
Tamamdır gel oğlum. Oğlum bak sana bunu veriyorum. Al.
Baba tamam bakayım. Hah tamamdır baba, aldım bakayım. İşte bu, tamam baba, ben burada bekliyorum. Hadi baba, sen de sana güveniyorum baba. Ben saklanıyorum bu çalıda. Beni görmez inşallah.
Tamamdır bak yavaş yavaş gideceğim. Tekrar yavaş yavaş şöyle arkasından dolaşacağım onun. Sen de e, sana doğru koşturduğumda onu çarpacaksın. Tamam mı oğlum?
Tamam baba tamam, hadi sana güveniyorum baba. Hadi yaparsın baba. Hadi bekliyorum ben burada, hadi. Tamamdır.
Tamam yavaş yavaş gidiyorum bak beni görmemesi lazım.
Babam ata doğru yaklaşıyor, tamamdır, hadi bakalım. Umarım babam halleder ya.
Hop yakaladım seni at adam. Aa, kaçıyor kaçıyor oğlum oğlum yakala hadi.
Aha aha gene kaçıyor. Czzzt. Aha baba baba onu çarptım baba, kaldı burada baba.
Tamamdır tamamdır burada kaldı şimdi.
Hadi yemeği alalım, şu atı alalım da gidelim ya.
Hayır oğlum hayır, biz onun elindeki tavuğu istiyoruz. Atı falan yemeyeceğiz yani, atla bizim işimiz yok ya. Şimdi onun elinden tavuğu almamız lazım. Hey adam bize tavuğunu ver.
Tamam tamam ya, alın ya, tamam sizin olsun, bırakın atımı ya, atımı yiyeceksiniz sandım ya, siz nasıl insanlarsınız ya.
Tamam tamam aferin, biz insan falan değiliz lan. İnsan olduğumuz aklından çıkar.
Tamam tamam, al tavuğumu al, senin olsun, istemiyorum ya, bırakın beni ya, rahat bırakın beni.
Aldım aldım aldım, yürü ne yapıyorsan yap şimdi.
Oha baba ya, vallahi baba sırf tavuk için mi bu kadar at kovaladık baba ya, oha.
Evet oğlum sen yanlış anladın galiba.
Baba ben atı yiyeceğiz sanıyorum, tavuk için bu kadar mücadele etmişiz ya. Neyse baba gidelim, annemi doyuralım hemen. Zaten hava da kararıyor artık, mağaramıza falan çekilmemiz lazım ya.
Gerçi haklısın oğlum ya, sen böyle düşünmen normal. Ben başta at yiyeceğiz falan demiştim seni şakalamak için de gerçekten inanmışsın. Neyse at falan yemiyoruz oğlum, merak etme. Şimdi anneni şuradan...
Tamamdır baba tamamdır.
Ee, alo karıcığım çık çık hadi. Hala bay baygın mı bu ya, nerede? Tam burada bak. Şöyle ben hemen yemeği vereyim şunun ağzına. Hemen al şunu ye. Ye karıcığım ya. Hala yatıyor baygın baygın.
Oo, çok, çok iyi geldi, çok iyi geldi, çok iyi geldi.
Aha.
Teşekkür ederim canım.
Aha annem uyandı, oley be anne, hoş geldin anne aramıza.
Hoş buldum. Ne yaptınız benimle?
Gel oğlum hiç mağaraya gitmeden biz de burada yiyelim. Al bak seninkini buraya koydum, benimkini de buraya koydum.
Hallettik anne ya. Ah tamamdır baba, yiyelim şunları hemen.
Hemen yiyelim, çok acık.
Nem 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 nem. Anne ne bakıyorsun anne, sana yok, sen yedin zaten az önce ya. Nem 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 nem. Şunları iyice gömeyim. Oh tamamdır baba, hadi gidelim artık mağaramıza.
Bu kokular ne ya? Aa karıcığım karıcığım uyan. Yemek kokusu alıyorum. Kalk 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 alo.
Ay, ay, ne oldu canım ya, ne oldu ya? Kalktım bakayım, ne oldu?
Kalk kalk tavuk kokusu alıyorum. Çok güzel tavuk kokusu var. Sabah uyandığında çocuğa veririz. Gel gel. Gel bak sana çok güzel tavuk buldum burada.
Oo, gidip alalım hemen.
O sesler ne ya? Annem babam nereye gitti ya? Dur bakayım. Aa tavuk kokusu geliyor. Aa tavuk var burada. <gasps> Hayır olamaz. Avcı annemle babamı kaçırmış. Hayır hayır kaç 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 kaç. Onlara tuzak kurmuş. Kaç ya kaç ya. Ne yapacağım ya? Annemle babam kaçırılmış. Eyvah onları kurtarmam lazım. Avcı onları yakalamış. Olamaz. Tüm iş bana düşüyor. Ne yapacağım artık ben?
シュキシュキシュキシュキシュキせてうかうかしてたらすぐ卒業。シュキチュキドキドキフォーチュンテラー。